Merhaba arkadaşlar, ben Efe, yeni bir videoda daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Wolfteam oynayacağız arkadaşlar. Kurt insan veya kurt kurt oynayacağım. Şöyle dilerseniz ilk bir çar tanıtalım. Da şu adam hazır basarsa. Şöyle hemen çarı dağıtalım. Elverici 7 gün falan. Tap 25 gün. VX1 28. Zaitsev 7. Hikaye 7 gün. Güçte şey falan var. Karakterde özel versiyon Tomito, Sarah Linda, Ivanov var. Ekipmanda şunlar var. Özelde de böyle şeyler var. Bu arada hediye kutusunda gösteriyorum bir dakika. Bir de arkadaşlar çar satılıktır. Şu Marian özel versiyon bir günlüğüne falan. Şöyle Hamada var. Özel bunlar, özel versiyonlar falan da vardı arkadaşlar. Pedro Gomez ya 15 günlüğüne ya da 30 günlüğüne. Tomito özel versiyon 7 günlüğüne. Pedro Gomez 30 günlüğüne o. Böyle böyle geçiyor. Adriana Tenoria filan, Eiros'u. Bayağı bir şeyler falan var. Dilerseniz oyuna geçelim hemen. Şöyle başlatalım. Kırmızıda Ivanov var arkadaşlar. Bakalım Ivanov'la neler yapabileceğiz. İnşallah hileci değildir. Bu arada bayağı bir hileciler var bu son oyunlarda falan arkadaşlar. Bayağı bir hileciler yükselmiş. Arkadaşlar fakat takla yok. <laughs> Onu söyleyeyim. Fazla bir şey beklemeyin. Şöyle bir vuruşla alınıyor bu. Ha, <laughs> gitti gitti noob adam geldi ya. Şuradan gelecek mi? Lan ne ara buraya geldin? Şerefsize bak. Biraz da insan oynayak. Da kurt videosu çekecektik. <laughs> Adam <laughs> canımı götüremiyor. Lan bir çıkamadık. Bu adam yine şuradan dolaşmış. Mış. Şu an biraz canım gitse de <laughs> sağlık bassam diye düşünüyorum.
İnsan mı öldürür seni? Hadi vur biraz vur. Hadi vur. <laughs> Tamam bu kadar yeter. Lan. <laughs> Şimdi saydan öleceğiz. Hadi. Bu sefer insan öldüreceğim. Lan. Hikayesiyle adam ölümüne dalıyor. Ben niye buradan kuleden şey yapıyorum ki? Ben basa basacağım ya. Bunu adamı bulamıyoruz böyle. Al işte. Şimdi bul bakalım bulabilirsen. Kesin benim basaya gitmiştir bu. Ha buradaymış şeref. Seni de insan öldür. Kafa. Lan yanlışlıkla yazdık, boşver. Lan adam ne kadar lan kaçıyor. Ananı. Anam. Burada. Bu sefer kesin böyle yapacağım abi. Adam kaçıyor. Bak bak. Lan. Neredesin? Buraya gitmiş gerizekalı. İyi mala bak. Seni insanla öldüreceğim. Neredesin lan? Oha lan beni öldürdü. <laughs> Tıfıl beni öldürdü. Bravo Tıfıl'a. Tıfıl'a bir bravo. Adam pro ya. Şimdi bul bakalım bulabilirsin. Aa, tam önüme düştü. Oha lan adama sıkmıyoruz diye adam havalara girdi. Şimdi bittin oğlum sen. Geri zekalı kendi düştü.
Of. Ya nerede ya bu çocuk ya? Arkadaşlar bir de bu çarımın adı, bir bakıyorum bekleyin. Blood Dump. Arkadaşlar arkadaşlık isteği göndermek isterseniz adım Blood Dump ve bizim Tıfıl'ı gördüm az önce. Tıfıl nereye gittin Tıfıl? Aa Tıfıl. Lan! Ne oldu lan öyle az önce? Ya yeter ama ha. Kendin kaşındın kardeş. Ben böyle istemezdim. Gel, gel. Adam bir vuruşluk canı var. Ananı. Lan bir de gel kurta kurta tak. Oha bug'a girdim lan. Ha girme. Tıfıl. Tıfıl bak buradayım kardeşim. Tıfıl bak. Tıfıl bak buradayım kardeşim. Tıfıl. Tıfıl kardeşim gel. Gel kardeşim. Kardeşim gel. Ölmeyelim de aman dikkat. Kardeşim bir şey yapmıyorum merak etme. Buraya istediğin kadar. <laughs> Seni mermimle öldüreceğim lan. Seni bununla öldüreceğim ulan. <laughs> Gel vur tıfıl. Vur tıfıl vurabileceğin kadar. Zaten öleceksin şimdi. <laughs> Adam mermilerimden ölüyor ya. Acayip bir şey. Tıfıl'ı da ezmeyelim arkadaşlar. Bir vuruşluk canı var. O değil de bizden gidiyor can ha. Kaç saattir. Bak şunla topla öldürmeye çalışıyorum şu an arkadaşlar. Ya oğlum bir insan ol lan. İnsan ol hayvansız. <laughs> O arkadaşımıza buradan selamlar bir de arkadaşlar. Tıfıl kardeşimize. Oha! Kurtken aldım adam. Adım kurtken aldım. <laughs> Adamı kurtken toplu aldım. An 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 tıfıl. Kardeşim buradayım. Sorun yok kardeş. <laughs> Adam fena ya. Seti de takmış. Senin A47 lan ananı. Ne ara geldi? Alkan. Dur ya, silah atacağım. Aa, bu da şey olmuyor ki. Boş yaratmaktan vazgeçtim. Gel. Gel, neredesin lan? Biz sana silah vereceğiz. Şimdi sana biz o kadar güzellik gösterdik ki sen kendin bilirsin kardeşim. Sana el verici atacaktık ve X1 atacaktık. Sen kendin istemedin. <clears throat> Hoppala. Tıfıl beni almaya çalışıyor. Tıfıl. Tıfıl kaç vuruşuyorsun lan bununla? Lan bir ölmedi lan. Ananı. Vay, Tıfıl'a bak. Tıfıl kaç kere? Oha. He. 18 kere ölmüş. Ben zannettim 18 kere öldü. Ama artık sana... Lan. O ne lan elindeki silah öyle? Fena. Lan bir yukarı zıplasana. Ananı. Şimdi kardeşim sen bittin. Sana şimdi dalga falan da geçmeyeceğim seninle. Sırf bittin. Lan oğlum bir vuramadık. Lan o değil de bayağı bir canımızı götürdü. Tıfıl benim bir daha alacak galiba arkadaşlar da. Asbalıyı silah, evet. Artık bir daha alamadı. Hoppa. Bir de mavi takımda oynayalım arkadaşlar. Onda da Sarahlinda ile mi oynasam, Tomito ile mi oynasam kararsız kaldım. <clears throat> Hemen şöyle karşıya geçelim, bir isim bekleyelim. İlk hazır çeken. Hemen başlayalım Tomito'yla.
Oh. Bakalım adam pro mu noob mu? Bence rütbesinden noob olacağını zannediyorum. Tomito da şekil ya. Tomito özel versiyon. Baksanıza arkadaşlar. Tamam, adam noob çıktı, sorun yok. Geri zekalı. Sanki sen görmedin. Tomito'yla. Tomito'yla coşturacak mıyız bakalım. <clears throat> Adam basede değil. Lan neredesin oğlum? Lan şurada gördüm sanki. Az önce burada bir yerde gördüm onu az önce. Adam lak mı lan? Mal ya. Aa, buradaymış. Adam bana zayıf çakmaya çalışıyor. Ben zayıf yemem dostum. Adam ölmedi lan. <laughs> Onlar 250 mi 270 mi ne can o karakter. Bir yerden satın almışlar ama ben de bilmiyorum. Bilsem ben de alacağım. Bak bak bak. Hemen can bas hemen. Zaten yenileceksin kardeş. Lan adamda ne var öyle? O bak arkadaşlar, şu silah da çok güzel. Ben özel versiyon alıyorum, gidiyor bunun adam beni hemen öldürüyor ya. Uzas gibi. Gel kardeşim gel. Gel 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 gel. Adam çıktı arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalınız.